Ya benim hoşuma gitmezse okuyanın da hoşuna gitmez. Yani sil at. Şimdi benim verdiğim eğitimlerim tabii ki bir formatı var. İşte yönetim becerileri vesaire bir içerik var. Ona sadık kalman lazım. Ben genelde fayda odaklı bir insanım. Yani bir taşı bir yerden kaldırıp başka bir yere koyarken ya bunun kime ne faydası var diye sorgularım. Faydası yoksa da yapmam.
İlham geldiği an değerlendiriyorum o zamanı. İlhamın gelmesini bekliyorum.
Ama aslında o, fakat o ilham bizden hiç gitmiyor ki abi. Sürekli bir <laughs> ilhamla yaşıyoruz.
Ha, bu iddialı oldu, güzel.
<laughs> E bu değerler nasıl geliyor bizim önümüze? İşte içine doğup büyüdüğümüz ortamda e, bize çeşitli yollarla, kimisi telkinle, kimisi sopayla, <laughs> kimisi güzellikle siyasete karışmadık. Öyle aşk meşk, onlar zaten pek anladığım konular değildir. Herkes yazıyor zaten onu. Oraya da karışmadık. Böyle tadımlık bir başucu kitabı gibi bir şey oldu. Yani merak uyandırdı. altmış iki model Türk-Ermeni ortak yapımı, havada karada üç <laughs> milyon kilometrede, motor kaporta hafif hasarlı ama dayanıklı, tahsilli, terbiyeli, kariyerli, gezmiş, görmüş, geçirmiş. Hayatının anlamını elli yaşında keşfedebilmiş. Şan, şöhret, han, hamam vesaire ama adam niye yaşadığını bir türlü hala şey yapamamış. Adını koyamamış.
<laughs> Nazar değdi. Ama buna rağmen yılmayıp kartı değiştirip kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Boş ver.
Geliyorum.
Nazar iyidir. Niye biliyor musun? Çünkü nazar varsa birileri böyle bakıyordur. Demek ki iyi bir iş yapıyorsun.
Aa, şahane o zaman.
<laughs> İyi bir iş yapmıyor olsan <coughs> kimsenin nazarı değmez abi. <laughs>
Meslek edinmiş, elliye gelmiş ya da gelmemiş ama bir yerde şunu fark etmiş. Ya ben bu mesleğin niye içindeyim?
Bizi yönlendiren, bize yön veren ya insanlar oluyor ya ortamlar oluyor. Hayat o diplomayla geçmeyecek ki.
Biraz ailelerden de kaynaklı olabiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü çocuklar bir tahakküm altında. Yani okuduğu okul, seçeceği mesleğe kadar çoğu aile aslında kendileri karar veriyorlar.
Doğru. Şimdi şöyle bir söze rastladım. Ee, hayat bir oyuna benzer. İstediğimiz kartları elde etmek elimizde değildir ama oynamak elimizdedir. Kim demiş bunu? Publius Terentius Afer, Berberi asıllı Latin komedya yazarı, milattan önce, doğumu biraz karışık, ya bin yüz seksen dört ya bin, yani yüz doksan dört ama ölümü milattan önce yüz elli dokuz.